Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Rüyada süt görmek. Rüyada süt görmek genellikle rızık ile yorumlanır. Rüyada karnını doyurmak için içilen süt, dünyada kazanılan mala ve paraya işaret eder. Rüyada çocuğuna süt içirdiğini görmek, çocuğu kaç yaşında olursa olsun onun ihtiyaçlarını karşılamak için gösterilen çabaya ya da yetersiz kalma endişesine işaret edebilir. Rüyanızda bebeğinizi emzirdiğinizi görmek, maddi olarak şanslı bir döneme girileceğine, ancak normal hayatınızda emzirdiğiniz bir çocuğunuz yoksa bu durum sizin elinizde olmayan nedenlerden dolayı sıkıntıya düşebileceğinizi, yükünüzün artacağına işaret edebilir. Rüyanızda memenizden süt aktığını görmek, sizi şaşırtacak ve yorabilecek bir durumla karşılaşmaya, bazen de birikim yapmaya ve bunun da ileride faydasını göreceğinize işaret eder. Başka bir kadının memesinden akan sütü içtiğini görmüşseniz, bu şanssız ve sizi üzecek bir döneme girebileceğinize işaret eder. Rüyada sütü kaynattığınızı ve kaymağını yediğinizi görmek, çalışmalarınızın karşılığını fazlasıyla alacağınıza ve hedeflediğiniz işlerinizde başarıyı yakalayacağınıza işaret eder. Rüyada sütün döküldüğünü görmek, emeğinizi ya da paranızı istemeden de olsa boşa harcamaya işaret eder. Rüyanızda inekten süt sağdığınızı görmek, rızkınızın bereketleneceğine ve şanslı bir döneme girmeye işaret edebilir. Rüyada sütü içilen hayvanların sütü, şansınızın artacağına, içilmeyen hayvanların sütü ise şanssız bir döneme işaret edebilir. Rüyada süt görmekle ilgili yorumumu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Ayrıca diğer videolarımla ilgili bildirimleri alabilmek ve kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın.